Arkadaşlar annem videoyu yanlış yaptı yanlışlıkla. Bakın şu L harfi var bildiğiniz gibi. İşte orada küçük bir çizgi var. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? İşte o küçük çizgi olmayacak. L harfi böyle olur. Ben biraz anlayın diye yaptım. L harfi düz çizgi. Ama siz bunu I harfiyle karıştırabilir birinci sınıflar. Ben ikinci sınıfım. Yani L harfi I harfine benziyor biliyorum. Ama şimdi gel bakın. Bildiğiniz gibi bu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi sence arkadaşlar bu resimde ne görüyoruz? Şimdi burada bir tane vatandaşımız var. Evet, burada da bir Türk bay- asker mi ya bu anne?
Asker. Deniz, deniz askeri.
Burada bir deniz askerimiz varmış arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Burada da bir dalgıcımız var. Burada da bildiğiniz gibi balıklar.
Çünkü suyun altında bayrak açmışlar. Resim ne anlatıyor olabilir? Biz her yerdeyiz olabilir mi?
Hmm.
Suyun altında, göklerde.
Arkadaşlar bence bu buraya şey yazabiliriz. Bu bayrak göklerden inmez yazabiliriz. Arkadaşlar şunu yazdıktan sonra size bir şey göstereceğim bunu anlayın diye. Bu
Çizgide kal.
bayrak bu bayrak gök
Küçük ol.
dur gök ler de arkadaşlar göklerden inmez inmez. Evet yazdık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada yer var ya. Yerin zıt anlamlısı gök oluyor. Ve bakın ikinci temada Türkçe ders kitabında ikinci temada üç son sayfada bir tane cümle söyleniyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Mehmet Kem- Kamil o ok gibi yerinden fırladı. Türk bayrağını yere doğru atan askerlerin yanından hızla geçti. Bayrağı yere düşmeden yakaladı. Kızgınlıkla ve hiçbir şey düşünmeden bağırdı.
Buraya bakın şimdi arkadaşlar, burayı okuyorum. Bu bayrak yere düşmez, göklerden inmez. Evet, bunu gösterecektim. Evet arkadaşlar, bu sayfayı bitirdik. Şimdi altmış altı derste yapıldı. Bunu bitirme kayıyor arkadaşlar. Kayabilir. Evet. Masamızı çekelim. Şöyle. Şunu, şunu, şunu alalım. Evet arkadaşlar. Görünüyor mu sayfamız arkadaşlar? Evet. Şimdi arkadaşlar burayı bir okuyalım. Ünlem işareti. Demek ki bize bu sayfada ünlem işaretini öğretecek arkadaşlar. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duygular, duyguları anlatan cümle veya ifadelerin sonuna konur. Evet arkadaşlar, şimdi burayı okuyorum. Okuyorum size. Evet, şöyle elimi çekeyim. Metinden alınan aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Cümlelerin sonundaki noktalama işaretinin adı söylediğiniz adını söyleyiniz.
Adını söyle.
Söyleyiniz. Ardından bu cümlede hangi cümlelerde hangi duygunun öne çıktığını yanlarına yazınız.
Cümlelerde.
Sizi bekletmeden ben hızlıca yazdım, bakın. Burayı bir daha okuyorum. Hangileri? Arkadaşlar okumayayım, neyse arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kaç? Korku. Ünlem, gördüğünüz gibi burada korku, ünlem, sevinç, kıvanç, acı ve korku da da kullanılabilir. Bu uyarı, bu da sinir. Evet arkadaşlar, burada galiba bir metinimiz var.
Beşinci etkinlik.
Beşinci etkinliği yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki cümlelerin sonuna hangi noktalama işaretinin konulduğunu söyleyiniz. Onlara hiç karşı konulmayacak mıydı? O da arkadaşlar bakın burada mı var. O mı ayrı genelde. Bitişik yazmışlar.
Öyle yazılır. Buradan ayrı yazılmış. Bakma, aşağıya oku. Maviyle yazılan mı eki bir soru ekidir. Bu ek kelimeye uyumlu olması için mi, mu ve mü olarak biçimlendirilebilir.
De kullanılabilir.
Evet.
Soru ekleri.